Herkese selamlar arkadaşlar YouTube kanalımda. İyi hafta sonları. Sevgili dostlar, baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar hesabı. Herkese selamlar. Borsamız son aylarda ekonomimiz, borsamız gerek dolarda, gerek kurda, gerek altında, gerek asgari ücrette son zamanlarda göremediğimiz inişler, çıkışlar, sendelemeler gördü. Borsamız 2400'lere çıktı. Tekrar 1800'lere düştü bir ay içerisinde. Dolar, euro 20'lere çıktı. Tekrar 13'lere düştü. Yani belki de son zamanlar demeyelim de uzun zamanlar görmediğimiz, belki önümüzdeki yıllarda da göremeyeceğimiz bir borsa, kur, dolar olayları seyrettik. İnişler, çıkışlar seyrettik. Tabii bu dönemlerde kar edenler olduğu gibi illaki ve illaki zarar eden kardeşlerimiz de olmuştur. Ben bu dönem süreçinde gerek YouTube kanalımdan gerek Facebook sayfamdan sizlere hisseler yatırım tavsiyesi vermeden takip edeceğimiz hisseleri söyledik, söylüyoruz, analiz ediyoruz, yorum ediyoruz. Bir ay önce tabii bu düşüşler falan olduğu dönemlerde de biz Kuş Turizm'in, Kuşadası Turizm'in, Kuştur'un 208'lerden takip edilecek hisselerden birisi olduğunu söylemiştik. Tekrar izlemek isteyenler aşağılara inip <clears throat> o videomu tekrar izleyebilirler. Yükselmesini alıp bekleyebileceğiniz hisseler bir başlığı altındaki videomu aşağılarda izlerseniz Kuştur'un 2.8'lerden 2.10'lardan takip edilecek hisselerden birisi olduğunu söylemiştik ve bir ay geçti. Şu an Kuştur 2.58'lerde. Yani %20 bir ayda %20 gibi bir kar etmiş Kuş Turizm, Kuşadası Turizm, Kuştur bir ayda söylediğimiz zaman zarfı içerisinde %20'lik bir kar getirmiş. Normal olarak bir ayda %20'lik kar borsada iyi sayabileceğimiz, kar sayılabileceğimiz durumlar. Bunları da sizlere biz burada takip edecek hisseler olarak verdiğimiz hisselerden birisi olarak bu düşüş, iniş çıkışlar sürecinde sizlere de kazandırabildikse, kazandıysanız, takip ettiyseniz ne ala arkadaşlar. Çünkü kanalımızda kesinlikle ve kesinlikle zaten al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Takip amaçlı hisseleri analiz yapıyoruz. Siz de bunları takip edip <clears throat> bizlerin takip ettiği hisseleri sizler de takip ederseniz inşallah belirli bir borsa deneyim, belirli bir kazanç etmiş olursunuz. Murat Aslan, iyi yayınlar kardeşim.
Bu bir hafta içerisinde de Dardanel hissesini takip amaçlı almıştık. Facebook sayfamdan onu bildirmiştik. Benim hedefim tabii ki bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Dardanel hissesindeki hedefim 5.50'ler arkadaşlar. Şu an 3 küsürlerde. Ben önümüzdeki süreç içerisinde de Dardanel'in 5.50'lere hedef olarak koydum kendim. Kısa bir zaman zarfı içinde de ben Dardanel hissesinin 5.50'lere yükseleceği beklentisi içerisindeyim. Yani tabii kanalımıza kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Sadece takip ettiğim hisseleri buradan sizlere beyan ediyorum. Yükselmesini beklediğim hisselerden birisi de Coca-Cola arkadaşlar. Küçüklüğümüzde Coca-Cola derdik. Bilenler bilir. O kadar severdik Coca-Cola'yı. Coca-Cola şu an 117'lerde. Ben Coca-Cola'nın da 130'lar 140'lar seviyesine kadar yükseleceği beklentisi içerisinde olduğum bir hisse. Tabii kesinlikle yine al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bu zamana kadarki verdiğimiz hisseler içerisinde de kesinlikle al sat tut tavsiyesi vermedik. Gerek Kuş Turizm'de, gerek Turex'te, gerek diğer hisselerde, gerek şu an hedef belirttiğimiz Dardanel'de. Bunlar da kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Arkadaşlar sizler de beni izleyen arkadaşlarım da bir like butonuna basın arkadaşlar. Like butonuna yüklendiğiniz müddetçe biz de sizlerden destek almış oluyoruz. Yani sizin göreviniz de like basmak olsun arkadaşlar. Sizlere ne kadar borsayı sevdirmeye, hisseleri analiz etmeye, borsa hakkındaki yorumlarımızı sizlere bildirmeye kendimize görev edindiysek sizler de like'a basıp bizlere destek olabilirsiniz. Daha önümüzdeki süreç içerisinde birçok hisseleri sizlerden analiz yapacağız, yorum yapacağız. Elimizden geldiği müddetçe borsanın dinamiklerini, işleyişlerini, hisselerdeki hareketleri, düşüşleri, inişleri, çıkışları her zaman kanalımızda bulabilmek mümkün olacak. Bizim kanalımız her zaman devam edecek. Borsa iner, çıkar, düşüş yaşar ama bizim kanalımız, analizlerimiz her zaman devam eder. Kardeşim sorusunda bu verdiğiniz hisselerin nereden alıp nereden çıkacağını bildirirseniz demiş. Şimdi kanallarda al sat tut tavsiyesi vermek SPK kanunca suçtur arkadaşlar. Biz de hiçbir hisseye şuradan alın şuradan satın demiyoruz, demedik. Sadece takip ettiğimiz hisseleri söylüyoruz. Fiyat noktalarında bizim takip ettiğimiz hisseleri takip etmek ister, nereden alıp nereden sattığımızı da bilmek isterseniz katıl butonundan üye olup oradan verdiğimiz hisseleri takip edebilirsiniz. Veyahut da topluluk bölümündeki o WhatsApp barkodunu okutup WhatsApp'tan benimle birebir iletişime geçebilirsiniz, üye olabilirsiniz. Orada topluluk bölümüne bakarsanız orada WhatsApp'ta erişebileceğiniz barkod var. O barkodu WhatsApp'a okuttuğunuz zaman direkt benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Tekven'i beğeniyor mu abi bu sene? Sence temettü verir mi demiş. Tekven sağlam hisselerden birisi. Temettü vermesini de beklediğim hisselerden birisi. Tabii Tekven'i biraz beklemek gerekir. Bazı hisseler vardır, bayağı bekletir. Bunlar mesela Emlak Konut çok sağlam hissedir. Hacmi geniştir ama bayağı da beklemek gerekir. Aselsan'ı bekleyenler <clears throat> kar edenler oldu. Bazı sağlam hisseler, Türk Hava Yolları gibi sağlam hisseler, Kardemir gibi, Ereğli Demir Çelik gibi, Emlak Konut gibi birçok sağlam geliri iyi, mali durumu iyi, karı iyi hisseleri beklemek, uzun vadede beklemek en iyisi, en akıl karıdır. Ereğli'yi 18'lerden 17'lerden takip edebilirsiniz uzun vadede demiştik. Ereğli şu an 30'lara kadar yükseldi arkadaşlar. Ramazan Ahlatçıoğlu, aleykümselam, hayırlı günler sizlere de, hayırlı hafta sonları. Bizler her zamanki gibi canlı yayınlarımızda sizlerin sorularını da yanıtlamaya gayret ediyoruz. Fakat sürekli aynı hisseler sorulması veyahut da hani başkalarının reklam yapıp o hisseyi aldırmak da istemiyoruz. O yüzden doğru hisseleri yorumlamamızı isteyenlerin doğru hisselerini yorumlamaya gayret ediyoruz. Sonuçta burada bizim söylediklerimiz izleyenler o hisseyi alabilir. Yani oradaki sizin bir sağlam vermediğiniz hisseyi burada analiz etmek onların aklını çelebilir. Bu yüzden biz yorumlanması gereken, analiz yapılması gereken, hatta ismi canlı yayında zikredilmesi gereken, sizlere kazandırabilecek hisseleri yorumlamak, sizlere bildirmek bizim için en uygun olanıdır. Çünkü ben istiyorum ki borsada sizler, benim takipçilerim kazansın. Çünkü borsa gerçekten kazanılınca güzeldir arkadaşlar. Borsayı herkes neden, bizler neden gönül veriyoruz? Sizler neden bizleri takip ediyorsunuz? Borsada kazanmak için. Borsada kazanılınca güzel. Bu yüzden kazanılması gereken hisseleri sizlere yorum yapıyoruz. Sizlerin söylediğiniz bütün hisseleri burada tabii ki yorum, analiz yapamıyoruz. Ama sizlerin takip etmesi gerektiği hisseleri veya bilmeniz gereken hisseleri veyahut da bazı hisselerdeki bilinmesi gereken olayları sizlere buradan kendi yorumlarımızca, kendi analizlerimizle sizlere burada aktarmayı kanalımız olarak ilke edindik. Elimizden geldiği müddetçe de bunları yapmaya, ara ara yapmaya çalışıyoruz. Tabii her gün her saat video çekmemiz, canlı yayın yapmamız imkanı olmaz, olmuyor. Ara ara sizlere, sizden gelen sorulara veyahut da ki endeksteki olaylara hareketlenebilecek hisseleri analiz yaptığımız, araştırdığımız, takip ettiğimiz, uzun zamandır bildiğimiz mali yapısını bildiğimiz hisseleri size buradan aktarmayı <clears throat> kanal olarak borç biliyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlarımız her zaman devam edecek. Bu yüzden sizler gerek şu an canlı yayınımda gerek bu videoyu izledikten sonra altlarına hala hisseler yazabilirsiniz. Biz gerekli gördüğümüz hisseleri buradan sizlere bildiririz. Murat Şanlı kardeşim Rempol ne olacak demiş. Yani Rainbow halka arz olalı yeni oldu ama ben o hissenin 17-18'lere kadar yükseleceğini daha önceden hedef olarak kendim kanalımda olsun, Facebook sayfamda söylemiştim. Rainbow Polikarbonat, Rainbow Polikarbonat 12 TL'lerden 13'lerden ucuz gördüğüm hisselerden birisi açıkçası. Lot sayısı, lot hacmi olarak da beğendiğim hisselerden birisi. Kar getiren, yatırıma açık, geleceği olan bir şirket Rainbow Polikarbon. 17 ile 18'leri kendime hedef olarak gördüm. Tabii bu kesinlikle de yatırım al sat tut tavsiyesi değildir kardeşlerim. Şimdi borsamız <clears throat> dolar karşısında illaki yükselecektir. Dolar şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Murat Şanlı Orçay gibi olabilir sanki abi demiş. Yani Rainbow olabilir. Orçay gibi de yükselişler gösterebilir. Biz Orçay'da da 13'lerde 14'lerde takip edilmesi gereken hisseler dediğimizde kimse ciddiye almamıştı ama 42'lere kadar yükseldi Orçay. Hala da 50-60'lara kadar da yükselir mi? İzleyeceğiz, göreceğiz. <clears throat> Yani asgari ücretin yükseldiği, doların, dövizin yükseldiği dönemlerde borsamız kesinlikle aşağılarda durmayacaktır arkadaşlar. Birçok hisseler ucuz görülüyor şu an. Birçok hisseler bu ekonomi karşısında ucuz kaldı. İlla ki her şeye zam geldiği gibi lotlara da borsaya da zam gelecektir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Mesela ekmek 2 lira. Eski tabirle ekmek 15 lira olduğunda borsa lotta 2 lira olmaz. O da 15 lira olur. Yani bu zamlar geldiği müddetçe borsamızda yükselişler, bu kur devam ettikçe önümüzdeki süreç içerisinde de ben borsamızın yükseleceği kanaatindeyim açıkçası arkadaşlar. Zaten önceki hatta düşüş zamanında bile biz borsamızın hedefimizin 2500'ler olduğunu söylemiştik. İlk hedefimizin 2500'ler olduğunu söylemiştik. Hala bu hedefimizde duruyoruz arkadaşlar. İlk hedefimiz 2500'ler. Önümüzdeki süreç içerisinde de ben endeksimizin 2500'lere geleceğini bekliyorum açıkçası. Bugünlük, bu hafta demeyelim, bugünlük canlı yayınımız bu kadar arkadaşlar. Sizler like'lara basarak bize destek olabilirsiniz. Ellerimizden geldiği müddetçe sizlere analiz ettiğimiz, yorumladığımız, beklentilerde olduğumuz hisseleri al sat tut tavsiyesi vermeden takip amaçlı sizlerle burada yorum analiz şeklinde paylaşıyoruz. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.